Merhabalar, mutfağıma hoş geldiniz. Kum gibi kısır yapmaya ne dersiniz? Hadi tarife gelelim. Kısırı ben kendi yaptığım ölçüyle vereceğim. Siz bunu azaltıp çoğaltabilirsiniz. Bilgisini vereyim önceden. Kaseye kısırlık bulgurumu ilave ediyorum. Üzerine kaynar suyu ilave edip karıştırıp üzerini kapatıp yarım saat bulgurların şişmesini bekliyorum. Üzerini kapak veya benim gibi streç filmle de kaplayıp bekletebilirsiniz. Tavaya sıvı yağımı alıyorum. Küçük küçük soğanlarımı ilave edip kavuralım. Soğanlar kavrulduktan sonra üzerine bir yemek kaşığı salça, biraz da acı salça ilave ediyorum. Çok acı olduğu için az bir miktar ilave ettim. Salçaları da kavuralım. Salçalar da kavrulduktan sonra üzerine kimyon, karabiber ve tuzunu ilave ediyorum. Pul biber koymuyorum çünkü salçam zaten acılıydı. Bunları karıştırıyorum. Şunu da belirteyim. İlk başta salçam biraz az gibi geldi. Üzerine ben 1,5 yemek kaşığı daha salça ilave ettim. Şişen bulgurları ayrı bir kaba alıyoruz. Topaklanan bulgurları kaşık yardımıyla açtırıyoruz. Ama kaşık pek fayda etmiyor açıkçası. Ben elimle daha güzel yapıyorum. Sizin de öyle yapmanızı tavsiye ederim. Gördüğünüz gibi bu şekilde topaklanmalar daha kolay oluyor.
Bulgurlar kum kum oldu. Şimdi üzerine salça ilave edip karıştıralım. Salça ve bulgur tamamen harmanlaştıktan sonra yeşilliklerini ilave edebiliriz artık. Maydanoz, yeşil soğan, salatalık ve marul ilave edip karıştıralım. Kornişon turşumu da ekledim. Kısırın bir diğer püf noktası da parlaklığıdır. Eğer yağınız az geldiyse salçasında sıvı yağ ilave edip karıştırabilirsiniz. Ben salçada sıvı yağımı çok kullandığım için artı bir sıvı yağ kullanmadım. Önceden doğrayıp suyunu süzdüğüm domateslerimi misafir gelmesine yakın ilave ediyorum ki domatesler suyunu salıp sulandırmasın diye. Son olarak domateslerimi ilave edip karıştırıyorum. Kısır kum gibi, kesinlikle lapa değil. Hiçbir şekilde ıslaklık da yok. Bu güzel kısırı beğenmemek elde değildir. Beğeniler için şimdiden teşekkür ediyorum. Kanalıma abone değilseniz de abone olabilirsiniz. Şimdiden teşekkürler.